Neredesiniz ya?
Herkes arıyor komiserim.
Ne oldu? Nasıl olmuş? Komiserim. Tamam. Bulacağız abi. Ya o bizim yeğenimiz. Biz onu bulmayacağız da ne işe yarıyoruz burada?
Mert! Hadi ulan hadi be! Telefon iki saattir çalıyor.
Geldim baba, geldim.
Vay! Sen böyle giyinmeyi unuttun zannediyordun lan, ne bu hal?
Ya nerede baba?
Vay kitapsız vay.
Bu ne ya? Yangın yeri gibi aramışlar.
Geldim, geldim.
Ne oldu lan, bir duşa girdik? Neredesiniz?
İyi akşamlar müdürüm.
İyi akşamlar.
Arkadaş sizi soruyor.
Kime soruyor?
Bana sizi soruyor.
Oğlum Kaan. Ne yapıyorsun oğlum sen burada ha? Nasıl geldin bakayım sen buraya? Ah. Oh, ha?
Sağ ol bakkal abi.
Rica ederim. İyi akşamlar müdür bey.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Geç baba geç.
Hay Allah.
Fırlamaya bak lan. Artist misin oğlum sen? Dur dur babanı arayalım.
Evdeki ekipten hala haber çıkmadı mı?
Hala ses yok komiserim.
Komiserim. Bir görüntü bulmuş bizim çocuklar. Otobüse biniyor.
Ne otobüsü ya?
otuz altı bir şey bilmiyorum. Fener falan yazıyormuş.
Halacığım ne yaptın sen? Deli olduk.
Biraz da siz deli olun.
Bana bak cüce, bir çakarım şimdi sana, aklımızı aldın.
Çıksın lan, ben sizinle konuşacağım.
Siz dükkana geçin, biz birazdan geliriz.
Feridun amca ne dükkanı ya?
Geçin dükkana ya. Geleceğiz.
Hesaplaşacağız seninle.
Aferin.
Gerçekten mi?
Ha. Bir kerelik evet, ikinci hayır.
Tamam.
Sen Dunganga'yı biliyor musun?
Dunganga ve
Benim otuz yıldır peşinden koşup da yakalayamadığım bir suçlu. Suçu ne biliyor musun? Evden kaçan çocukları kaçırmak.
çok mu yaşlı?
Yani yüz elli yaşında.
Kaçırıp ne yapıyor?
Yani sana ben şimdi onu söylersem sen akşam uyuyamazsın sonra.
Ben bir kerelik yaptım zaten.
Söz mü?
Söz.
Ee, şimdi konumuza gelelim. Sen bu inisiyatifi ele aldığın için harika, çok güzel oldu.
Efendim?
Yani sen bunu yapmasaydın bunların aklı başına gelmeyecekti.
Ben de tam böyle düşünüyorum.
Ben de senden aynı fikirdeyim.
Gurur duyarım.
Onlardan kaçıp benim yanıma geldiğin için ben de senden gurur duyuyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? Plan kuralım.
Hazırlanalım aslanım.
Her zaman.
Gazamız mübarek olsun.
Bayramımız mübarek olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.